Hâlid bin Velid'in işten çıkarıldığının belgesidir.
مرسوم بإقالة خالد بن الوليد. سرقوا منا الزمان العربي، سرقوا منا الزمان العربي، سرقوا فاطمة الزهراء من بيت النبي. يا صلاح الدين، باعوا النسخة الأولى من القرآن، باعوا الحزن في عيني علي. يا صلاح الدين، باعوك وباعونا جميعا في المزاد العلني.
Hâlid bin Velid'in işten çıkarıldığının belgesidir. Çağımızı çaldılar bizden. Çağımızı çaldılar bizden. Nebi'nin evinden Fâtımatu'z-Zehrâ'yı çaldılar. Ey Salahaddin! Kur'an'ın ilk nüshasını sattılar. Ali'nin gözlerindeki hüznü sattılar. Ey Selahaddin! Seni ve bizi toptan sattılar açık artırmada. Arap'ın geleceğini çaldılar bizden. Şam'ı fethettikten sonra işten çıkardılar Halid'i. Cenevre'ye elçi olarak atadılar. Siyah fötür şapka giyiyor artık o. Sigara tüttürüyor, havyar yiyor, Fransızca homurdanıyor. Avrupalı sarışınlar arasında kağıttan bir horoz gibi geziniyor. Hayret, hayret, nasıl da evcilleştirdiler bu Kureyşli komutanı. Kahramanlarımız işte böyle iğdiş ediliyor ey yavrum.
زمان يقف السيف به متهما عند أبواب القضاء العسكري. ثم هل جاء زمان فيه نستقبل إسرائيل بالورد وآلاف الحمائم والنشيد الوطني؟ لم أعد أفهم شيئا يا بني، لم أعد.
Endülüs işi paltosunu çaldılar Tarık'tan. Nişanlarını aldılar, çıkardılar ordudan. Güvenlik mahkemesine verdiler. Zafer suçundan yargıladılar. Zaferin sakıncalı bulunduğu bir zaman geldi yavrum. Öyle bir zaman mı geldi artık? Askeri mahkeme kapılarında suçlanmış durur kılıç. Öyle bir zaman mı geldi ki gülle karşılıyoruz İsrail'i? Binlerce güvercinle, milli marşla. Hiçbir şey anlamadım yavrum. Hiçbir şey anlamıyorum.
باعوا أنجم الليل وأوراق الشجر، سرقوا الكحل من العين، وباعوا في عيون البدويات الحور. أجهضونا قبل أن نحبل، أجهضونا قبل أن نحبل، أعطونا حبوبا تمنع التاريخ أن ينجب أولادا، وأعطونا لقاحا يمنع الشام بأن تصبح بغدادا، وأعطونا حبوبا تمنع الجرح الفلسطيني أن يصبح بغدادا.
Güneşi rehin verdiler tefecilere. Kara borsacılara sattılar mehtabı. Ömer'in kılıcını kırdılar. Ayaklarından astılar tarihi. Ayaklarından astılar tarihi. Sattılar atı, beyaz örtüyü sattılar. Gecenin yıldızlarını sattılar. Ağaçların yapraklarını. Bedevilerin gözlerindeki karalığı sattılar. Tuzağa düşürmeden önce çocuklarımızı düşürttüler. Tuzağa düşürmeden önce çocuklarımızı düşürttüler. Tarihin doğum yapmasını önleyen haplar verdiler bize. Şam'ın Bağdat olmasını engelleyen aşılar yaptılar bize. Filistin'in yarası hurma bahçesine dönüşmesin diye haplar verdiler bize. Marihuana verdiler atı öldürmek için, katletmek için şahlanışı yahut. Şarap içirdiler bize insanı konumsuz kılmak için. Sonra vilayetlerin anahtarlarını verdiler bize. Ve kral diye atadılar bizi kabilelere.
من المخرج؟
لا ندري ولا الجمهور يدري يا بني، إنهم خلف الكواليس، إنهم خلف الكواليس وهم يغتصبون امرأة تدعى الوطن، ويبيعون الخلاخيل برجليها، يبيعون البساطين بعينيها، يبيعون العصافير التي تسكن في نافذة النهدين من بدء الزمن، ويبيعون بكأسين من الويسكي أملاك الوطن.
Ey Selahaddin! Ey Selahaddin! İşitiyor musun radyo yorumlarını? Kulak veriyor musun bu apaçık alçaklığa? Yiyeceklerini yediler ve işediler Arap'ın güzel çağının yüzüne. Sahneye konan bu oyun nedir? Sahneye konan bu oyun nedir? Kimdir kadife perdenin duvarlarını çeken? Yazarı kimdir? Bilmiyoruz. Yönetmeni kim? Bilmiyoruz. Kimseler de bilmiyor yavrum. Onlar ki kulislerin ardındalar. Onlar ki kulislerin ardındalar. Vatan denen kadına tecavüz ediyorlar. Ayağındaki halhalları satıyorlar. Satıyorlar gözlerindeki bahçeleri. Göğüslerinin penceresinde ezelden beri eğleşen kuşları satıyorlar. Vatanın nesi varsa bir duble viskiye satıyorlar. Çağımızı çaldılar bizden. Bedevinin bağrında yanan koru söndürdüler. Bütün dağlara satılık levhası astılar. Teslim ettiler buğdayı, zeytini ve geceyi. Portakalın kokusunu görülmeyi yasakladılar düşlere. Şiir yazan bütün kuşları hapse tıktılar. Öyle bir zaman mı geldi? Silah sandığı taşıyan herkes, afyon sandığı taşıyan gibi mi yavrum? Öyle bir zaman mı geldi artık? İkiz mi oldu özgürlükle tutsaklık? Öyle bir zaman mı geldi artık? Yapan ellere zıt yapılan iş. Öyle bir zaman mı geldi artık? Söylenen söz, söyleyen dudaklara zıt.
يا صلاح الدين، يا صلاح الدين، هذا زمن الردة والمد الشعوبي القوي.
Ey Selahaddin! Ey Selahaddin! Döneklik çağıdır bu.
أحرقوا بيت أبي بكر وألقوا القبض في الليل على آل النبي، فشريفات قريش صرنا يغسلن صحون الأجنبي.
Kavi kabilecilik kabarması. Ebu Bekir'in evini yaktılar. Nebi'nin ailesine el uzattılar gece vakti. Kureyş'in ileri gelenleri, ecnebilerin bulaşıklarını yıkar oldular.
يا صلاح الدين، ماذا تنفع الكلمة في هذا الزمان الباطني؟
Ey Selahaddin! Söz ne işe yarayacak bu batini çağında?
ولماذا نكتب الشعر وقد نسي الله الكلام العربي؟
Ve neden şiir yazalım ki, unutulmuşken Arap'ın sözü?